Cümleten selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanaldaki ilk Metro Royale videosunu paylaşacağım sizlerle. 7 senedir bu oyunu oynuyorum ama ilk defa Metro Royale oynamaya karar verdim. O da bu sezona kısmet oldu. Çok keyif aldım. Sizlere de daha fazla Metro Royale içerikleri sunmak istiyorum açıkçası. Umarım sizin de hoşunuza gider. Daha çok muhabbet, sohbet, makarayla geçen birkaç video oldu. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak ve bildirimleri tüm yaparak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi seyirler, Allah'a emanet. Vallahi AMR mermisini yanıma az almışım kardeşim ya.
Ben 17 tane almışım. Aldım.
Normalde 10 tane alıyordum, yetiyordu da kanka. Şimdi az önce iyi kullandık AMR'yi. Bakayım neredeyiz? Kardeşim hemen trene, trene. Tren biliyorsun, tren.
Tren biliyor tren. Tren. O bir turr turr.
Oo, benim harika MS'im var Mami. Sana güveniyorum. Evet. Start verildi, yarış başladı diyecektim. Başlayamadı yarış. Yani yarış şimdi başladı. Ya benim bu MS var ya, başıma bela ya. Mami daha doğru koş, daha doğru koş. Sollu koş kardeşim.
Ya biz.
Niye biliyor musun böyle boktan? Ya bir mobilleri yapıyordu.
Dur bot.
Onun kafasına bir vuracağım şimdi. Trene koşsalar da göremedik ya abi. Benim MS sağ olsun. Yani o oldu mu bot? Beğendin mi yaptığını? Geberttirdin kendini yani.
<laughs> Trene girdiler mi acaba?
Kanki 20'siler bile biz kaçırdık ya.
Oo, ön taraftan sıkanlar var abi.
Watch out!
Kalabalık şu taraf. İyi savaşıyorlar.
Hemen yükselelim oraya. Bir yandan da treni kolluyorum.
Ben şu tepeye çıkarsam. Trene de bakıyorum aynı.
Hadi biraderim, KNT'miz var, kullanalım. Kime sıkıyor?
Trenin üstüne çıkmış abi daha yeni iki yerde.
Watch out!
Şurada.
Bak adam bir koşuyor aşağı, gördün mü?
Marked a location.
Evet, niye aşağı çıkmadı?
Öldü. Tren öldü.
Oğlum nasıl düşmedi lan? Ya önünde biri mi var? Çok iyisin. Vurursun diye saldım. Helal sen.
Mami vurdu kardeşim. Şunu attım B3 hadi.
Marked a location.
Aldım onu da sana. Kayanın arkasında.
Ha ben kayıtta değilim bu arada. Sen istediğini yap.
Harbi misin lan? Mami bu şimdi çözerim Mami ya.
Vallahi. Dikkat et.
Önümde bir yerde çocuk. Tamam duydum.
Tren boş abi. Treni vurdum.
Duydum duydum çocuk önümde.
<laughs>
Helal sana be. Lan öldü diye saldım ya. Bu metroya biraz alışmak gerekiyor. Üf.
Abi çocuğa var ya 45 tane mermi var ya. Yemin ederim hepsini harcadım. Ölmedi.
Lootlara baktın mı çocukların? Bir şeyler var mı?
Baktım künye falan çıktı. Şu trenliğe bakacağım.
O trendekinde vardır bir şeyler.
Abi biz adam arıyoruz. Adam trenin kafasını sündürmüş abi bana bakıyor.
Bir ufak kastı ben daha dikkat et de.
Aslanım benim. Bu mal da yanlış yapmış herhalde. O yüzden de olabilir.
Yani muhtemelen dolandırılmıştır o yüzdendir. Çünkü bazen sendeki paraya el koyuyor. Kumar gibi düşün.
Hiç açmamış çocuk.
2 sefer kazandırıyor, 5 sefer kaybettiriyor kanka.
Hmm.
Sonra donuna kadar alıyor işte.
<laughs>
Ya oğlum bunlar hayatın gerçekleri. Ben ilk başta işte aynı o mantık. Aha burada ses var. Pompalı atışı var kanka. Bunlar bot değil. Önünde biri var.
Dikkat et abi sen teksin bak. Ben tren tutuyorum abi dur. <clears throat>
Hadi bak oğlum. Üst kattasın. Mami bunlar bir tık kalabalık kardeşim, dikkat et.
Geliyorum arkandayım abi. Adrenalini basayım da. Ne olur ne olmaz. Onay geldikten sonra ben çekerim abi videoları metroda ya.
Oğlum yine elinde bulunsun videolar da sen onu sonradan da şey yaparsın ya.
Ya öyle yapınca abi vallahi ben içime sinmiyor şimdi. Belki gelmez şey olur.
Birini baydım.
Sen videodasın abi sen.
Ha.
Ben bitiririm bir saniye.
Evet buradayım.
Yanında geleyim ben. Adamlara hasar veririm sen vurursun.
İşte burada ses vardı da.
Sıkıntı yok.
Ne yaptı? Pustu mu lan bu bir yere?
Ben az. Abi altıma sıçtım. Kit basıyor, kit basıyor. Yanıyor, yanıyor. Geri zekalı. Burayı kes, burayı kes.
Burayı kesmem de sansürleri. Ama burada birileri de alması lazım ha. İçeri girsene.
Abi altıma yaptım yine.
Diyorum ya oğlum burada iki ses vardı ama o yüzden dedim biri de alması lazım diye. Çok iyiydi ya. Deşifre et diyor kanka, bunda kart var galiba.
Evet abi.
Deşifre ediyoruz kardeşim. Ha. Çok kolay deşifre ettim. Oğlum bunlar benim ne kadar hızlı olduğumu bilmiyor mu lan? Böyle kolay deşifre mi olur? Bak tam sınırdan deşifre ettim ha hepsini. Gizli veriler. İndir abi onları. Kanka, kardeşim hemen şunları kara kutumuza koyalım da. 200 liralık vurduk. Aç sen sandığı. Dışarıdaki çocuğun lootuna bakayım ben de o sıra.
<clears throat> Tamamdır.
Bunlardan 3 gitti ama bir artı bir daha gerekiyor bunlara ya. Başlı da çantamıza koyalım, satarız. Para eder. Gördüm çocuğu. Çocukları. İkilermiş. Dikkat et.
MK12 verdi. Çelik cephe.
Merhaba dede. Kardeşim dikkat et.
Çelik cepheden bir şey verdi bana MK12 diye. Adam önümde.
Abi, önüm 3 kişi bu arada. Patlaması lazım.
Geri zekalı. Ben senin yok tamam mı?
Arkaya doğru şöyle molotof. Oraya molotof yayacak.
Teksin, dikkat et.
Tamam, bomba molotof yok ya.
Nerede abi adam? Geldim.
Şurada şurada.
Marked a location.
Biri burada, biri burada.
Marked a location.
İçeride mi? İçeri girdim.
Sola bomba atsana, sol yukarı.
Marked a location.
Ha yok lan, burada değil.
Bomba varsa versene bana.
Al al, bir tane var al.
Tamam sen şu botu kes.
Ya bot ananı var ya.
Oğlum nasıl patlamaz ya?
Ay arka geldi ya. Ananı avradını senin ben.
Geç kenara geç.
Vurdun mu? Öyle öyle. Ben başkasına vurma sandım.
Bomba geldi lan. Çok kötü bir yerdeyiz Mami. Kafamıza bomba gelecek kardeşim.
Abi sen.
Dua et.
Abi ölmeyek. Bünyeleri bilerek attım da neyse sıkıntı yok abi.
Ölmeyek ne oğlum? Onu nasıl ayarlayayım? Oraya bomba gelecek.
Abi abi abi. Çelik cephe MK buldum ya. Helal lan. Girelim mi?
Watch out!
Adamını tutuyor.
Tam kapıya.
Canaz abi, alttakinin canaz çok az hem de.
Tamam acele etme, acele etme, acele etme. Kit basıyor. O delikten vurursun, delikten vurursun.
Çok az abi.
Ha sen basıyor musun lan? Tamam bekle. Gel, bunun patlayıcı mermisi var. AVM için. Çocukta AVM var mı peki? Bomba çekti. Sen mi çektin?
O çekti.
Bomba atıyor.
Vurdum bunu. Bitti mi?
Yok, şurası var.
Marked a location.
Ulan AVM'nin AMR'nin mermisi bitti ya, kötü oldu.
I got supplies.
Bot lan bu. Bot mu?
Geliyorum abi.
Pompalısı var mıydı elinde?
Hiçbir bakmadım bu arada. Büyük ihtimal bottu bu ya.
Ama ben içeride duydum sanki ya. Sola doğru gelsene. Umarım dediğin gibidir kardeşim.
Buydu bence bu.
Çok temiz fight attık ya. Sevdim burayı.
Önünde birisi var. Bot mu lan bu?
Bot.
Bot değil lan bu.
Bot gibi lan.
Desenleri falan vardı abi. Bunların <laughs> bu nasıl bot?
Neyse o zaman üzüldüm kardeşim.
Boss'u keselim mi?
Vallahi boss'u keselim mi bilmem. Kes ya. Kanka gelişmiş famas attı.
Famas var abi gelişmiş, alacaksan al.
Famas'ı alalım. Famas'ı çantaya koyalım.
Al abi sen.
Gel buraya. Şunu al. AVM. Şunu atayım bir dakika. Şunu da. 7.62 kaliteli 7.62'den değil bu arada, haberin olsun.
Eyvallah abi. Şunu attım o zaman, tamam.
Ya şu çantayı niye açamıyorum?
Bu çelik cephe şeyini koyamıyorum ya MK12.
Ya yanlış şeye bastım ya. Üf. Kapa şunu ya. Oğlum şurada kapatma tuşu varmış. Ben kapatmaya basınca loot'u satıyor sandım ya.
Çelik cephe sarı olmuyor muydu abi?
Çelik cephe.
Burak abininkinden işte. Famas çelik cephe yazıyordu.
Kanka o sarı renkliydi.
Burak abi de. Bendeki normal kırmızı.
Evet. Gel gidelim şimdi.
162 bin para.
Çok güzel fight attık.
<clears throat>
Umarım kayıt sesimi alıyordur.
Güzel fight. Ben kayıt açmıyorum ya. Açsam güzel şeyler vardı.
Ya ben bir tane YouTube atacağım ya bunlardan, o yüzden. Deneme amaçlı. Eğer tutarsa bu videoların devamı gelecek.
Diyor.
Çünkü hem kendi sesimi hem de takım arkadaşlarımın sesini alabileceğim, aynı zamanda onlarla konuşabileceğim bir şey buldum.
Şu an
Sağ olsun Mami kardeşim. Dedi ki abi bir daha dene.
bir tek mod tanıtımı videom var abi. Onu silmedim.
Mod tanıtım videon kalsın. Ama ben sana dedim oğlum sen şimdi ona gelir muhtemelen pazartesi sana. Çünkü onayın gelmeme şansı yok. Diyeceğim zaten.
Yok abi, bitti benimki.
Bu maç YouTube'a gidecek de o kısımları keseceğim.
<laughs> Buraları zaten koyma abi.
<laughs>
Aman ha. <laughs> Adam der yaptığınız iş.
Yok kardeşim buraları koyamam ya.
Telif.
Şimdi buraya bir bakalım mesela. Şu an normal konuşmaya devam edelim.
Sen bir şey anlatıyordun abi, 15 FPS.
15 FPS zamanlarımızda iyi izleniyordu kardeşim. Onun, yani
30 FPS iken daha fazla. Niye böyle bilmiyoruz abi. Düşük FPS'ler daha mı çok izletiyor ne? Ben 30 iken daha çok izletiyordum şahsen bu şeylere göre.
aslında şu yüzden kanka, yüksek FPS'le herkes bir şeyler yapabiliyor, tamam mı? Çünkü FPS'in yüksek, zorlanmıyorsun. Ama 15 FPS ya da 30 FPS, 45 FPS bunlar seni zorluyor ya.
Hı hı.
Çünkü mekanikleri sürekli oyunun artıyor. Sürekli güncelleme geliyor.
Adamlar izliyor. Helal olsun lan bu FPS'te bunlar şey yapıyor.
Aynen öyle.
Ben izlerim bunu lan der. Ben de şahsen telefonu kasan birini görüyorum mesela.
Benim TikTok. Hı hı.
TikTok'ta ben izliyorum sonuna kadar, beğeniyorum da. Helal olsun diyorum, böyle oynuyor.
Mesela benim
Tutmuş da videosu 10K beğeni, 20K beğeni.
TikTok'ta kanka sabitlenen videolarımdan bir tanesi. Bu arada bir moddan çıkalım. Yeni maça geçelim.
Hı hı.
Şey adı neydi?
Tamamdır.
Zaten biliyorsunuz oyun seslerini alamıyordum. Çünkü Android sürümü 9'du. Android 10 ve üstü olması lazımdı.
Evet abi biliyorum. 10 olması lazım.
Yani sırf gittim o zaman telefonun kayıt programıyla ambarda, ambar demişim pardon.
Evet.
Bu şey vardı ya, antrenman modu.
Hı hı.
Sırf antrenman moduna girip o seslerin aynısını yapmaya çalışmıştım kanka. Yanan araba sesine kadar yapmıştım. O video iyi izlenmişti. O zamanın şartlarına göre 40 bin falan izlenmişti.
Vallahi helal olsun. O kadar emek vermişsin ya.
Tabii lan. Ama birebir aynısını yaptım kanka.
<laughs>
480 bin vurmuşuz. Güzel para. İyi fight attık.
İyi iyi. Hiç yoktan iyi.
Bu videonun olma sebebi bu zaten. İyi fight attık.
Harbi fena fight'tı. Fena fight.
Şimdi sandıkları bir de ezelim şurada.
Evet. Rankımız yükseldi. Şimdi çantamızı boşaltalım. Sat kardeşim. Ne var ne yok sat. Üstün dışındaki olan malzemelerin hepsini satıyorum.
At abi at.
Lan keşke faması falan satmasaydım. Ben onları yayında dağıtırdım ya. Bak şu an sattıktan sonra aklıma geldi.
<laughs> Furkan abi izleyiciler de düşünüyor.
Yani satmasaydım dağıtırdım onları kanka. Şuradan bir 10 tane mermi koyalım. Hatta 11 tane koyayım. Bakayım. Şuradan kaskımızı yeleğimizi de tazeleyelim bir daha. Çantamıza dahil. Ne diyor? Tamam.
6-7 bin zaten onarıma gitti.
Tamam kardeşim ben hazırım. Şu kaydı kapatayım, yeni kayda başlarım. Çünkü kayıt çok uzun oldu mu edit programı hata veriyor. Telefondan yapıyorum ya. Zorlanıyor telefon.
Okey.